Kursiyerlerimizin önce özellikle kurslarını gerçekten çok iyi araştırmaları lazım. Çünkü öğrencilere eğitim saatlerini farklı söylüyorlar. 16 ders deyip 10 ders veriyorlar. Yarım saatlik eğitimler veriyorlar. Sonra size 20 ders, 30 ders işte bunları söylüyorlar ama aslında öyle değil. Araçlarının tüplü mü, benzinli mi, dizel mi bunları özellikle araştırmaları lazım. Ve direksiyona girecek, yani sınava girecek hocalarının sınavda da aynı, yani eğitimleri yaparken aynı hocayla sınava giren hocayla aynı kişi. Kamera sistemi gelecek araçlarımıza, sabit parkurlarımız olacak, yani değişebilir. Yani şu an için kesin bir şey yok ama bu ileriki günlerde biz de göreceğiz. Kayıt ücretlerimiz şu an için 25.000. Maliye harcımız 8.800. Yani öğrencilerimizin biraz daha acele etmesi lazım. Çünkü parkurlar daha zorlaşacak. Eğitimler daha böyle artacak. Bundan dolayı daha hızlı kayıta gelmelerini tavsiye ederim. Ama normalde bayanlarda aşırı bir talep var. Çünkü eşleri sürekli çalıştığı için fırına, markete, çarşıya hiçbir yere götüremiyorlar, yetiştiremiyorlar. Araba parkta duruyor ama diyorlar biz binemiyoruz hocam. Şu an için bir lüks değil, artık bir ihtiyaç olmuş. Yani araba kullanma özellikle bayanlara şart, çocuklarla beraber alışverişleri yapmakta, işte bir yerlere gitmekte, hastanedir, markettir, bu tarz şeylerde mecburi yani. Bir an önce bekliyoruz. Özellikle kurslarını çok iyi seçmeleri lazım. Direksiyon eğitmenlerini iyi seçmeleri lazım.